Efendim merhabalar. Evet, nihayet C H P'nin oldu da bitti maşallah kurultayı gerçekleşti. Özgür Özel rekor imzayla yeniden genel başkan seçildi. Berhan Şimşek yetmiş dokuz imza toplamıştı. Fakat beş dakika geç kaldı diye başkanlığı, adaylığı düşürüldü. Kavgalar çıktı falan. Ben de bunu kınıyorum. beş dakika geç kaldı diye adam, yani sen e, koskoca C H P kurultayına aday olmak isteyen bir insanın önünü nasıl kesersin? C H P içindeki demokrasinin ne olduğunu buradan anlarsınız. E, netice itibariyle tabii biliyorsunuz ben günlerdir bu kurultayla alakalı ne dedim? Özgür Özel alelacele bu kurultayı yapacak. Kurultayda koltuğunu sağlamlaştıracak. C H P'nin Cumhurbaşkanı <laughs> adayı olarak yoluna devam edecek. Zaten Ekrem İmamoğlu'nun e, e, bu olaylarını çok bildikleri için hep baştan beri söyledik. Ne dedi? İşte ne dedik? Dedik ki Ekrem İmamoğlu'nu e, umrunda bile değil. Özgür Özel'in tek derdi şu anda C H P'de koltuğunu sağlamlaştırmak. Yılmaz Özdil dün <laughs> bir açıklama yaptı aslında. Bizim söylediklerimizi o da söylüyor. İsterseniz bir dinleyelim. Özgür Özel'e mesir macunu dedi. Manisalı ya. Bakın buyurun dinleyin. Hemen şuradan bir size dinleteyim.
Bir yıldır söylediğim gibi. Ekrem İmamoğlu'nun tasfiye edileceğini zaten biliyorlar. Mansur Yavaş'ı da partiden uzaklaştıracaklar. Mesir macunu Cumhurbaşkanı adayı yapacak. Sarayda güle oynaya kazanacak. Benden söylemesi. Ben satmadığım kalemimle gazetecilik görevimi yapıyorum. Köprüden önceki son çıkış olarak önerimi tekrar ediyorum. Ekrem İmamoğlu'nu pazar günü genel başkan seçin.
Şimdi ben size ne söylemiştim? Ekrem İmamoğlu'nun asıl amacı C H P Genel Başkanı olmaktı. Çünkü bu diploma olayının çıkacağını bilmeyecek kadar aptal olamazlardı. Bakın şimdi üniversitenin veri tabanından da bu diplomaların geçerliliği siliniyor. Fakat onunla birlikte diploması silinen on sekiz kişiden hala hiç ses yok. Yani öbürleri mesela ne hukuki yollara başvuruyorlar ne biz haksızlığa uğradık deniyor. Sadece Ekrem İmamoğlu'nun diploması üzerinden bir kaos oluşturuldu. Bu da tabii ki kimin işine geldi? Özgür Özel'in işine geldi. Ve bugünkü sonuç <coughs> tek aday olarak seçildi. Böylelikle ne oldu? C H P'nin e, üzerindeki şaibeli kurultay olayı da e, ortadan kalkmış oldu. Fakat tabii ki şu var. Yine bu kurultayda Özgür Özel çok fazla ileri giderek e, Cumhurbaşkanımıza cuntacı dedi. Dolayısıyla ona oy veren bizlere de veya kim oy verdiyse onlara da hakaret etti. Ben size şu tam anlamıyla onu bir okuyayım. Okuyayım da ne dediğini. Bakın.
Diyor ki <clears throat> doğru söyleyeyim de yanlış olmasın. Heh, ben kendi yazdığımı söyleyeyim. Oy verdiğimiz Cumhurbaşkanımız için sarf ettiği meşrutiyetini meşru, e, meşruiyetini yitirmiş cunta başı gibi hakar, e, hakaretimiz temas sözler Cumhurbaşkanımıza oy veren milyonlarca vatandaşın iradesine ve tercihine ağır bir hakaret ve bir saldırıdır. Yani bunu söylüyor. Oysa ki C H P'nin tarihine baktığında cuntacılık nedir onlardan öğrenirsiniz. Yani anlayacağınız hala halkı yok sayma, kendilerinden olmayanı, kendilerine oy vermeyenlere e, Cumhurbaşkanı üzerinden <coughs> hakaret etme sevdalarından vazgeçmiyorlar. Şimdi sonuç olarak C H P'nin içindeki iç çatışmalar bitmez, iç kavgalar bitmez. Ben yıllardır söylüyorum. Bunların derdi kendi içlerinde koltuk kavgası. İmamoğlu'nun da derdi C H P'nin başına geçip muhalefet olarak zevki sefa içinde yaşamaktı. Ama C H P'nin içindekiler de Ekrem İmamoğlu'nun bir şekilde tasfiye edileceğini Yılmaz Özdil'in dediği gibi biliyordu. Dediği gibi biliyordu. Bu arada yeni bir şey daha çıktı. doksan dört milyonluk e, tatlıdan sonra galiba yetmiş, e, rakam ters olabilir yeri yetmiş bir milyonlukta börek siparişi verilmiş. Hatay'da mı nerede bir yerde, Muş'taydı o tatlı siparişi. Bu da şey, yani <coughs> bu paraların niye oralardan bu tatlıların ve böreklerin alındığını e, bilmek lazım, araştırmak lazım. Neden oradan alınıyor? İstanbul'da börekçi mi kalmadı, tatlıcı mı kalmadı falan. Neyse işte. Sonuç olarak şu anda Ekrem İmamoğlu'nu konuşuyor muyuz? Hayır. Arada Ekrem Başkan sloganları. İşte bugün kurultayda Ekrem Başkan'ın koltuğu falan öyle. Cumhurbaşkanımıza hakaret edenlere Özgür Özel işte e, kendi anneme gibi e, küfredilmiş gibi diye kınamıştı. Ama Cumhurbaşkanı'nın annesine hakaretten tutuklu olan çocuğu parti üyeliğine P M'e yazmış kendisi. Böyle de bir durum söz konusu. Netice itibariyle değerli dostlar, bunlarda kavga bitmez. Cem Yılmaz da X hesabını kapattı. on altı milyonluk hesabını adam kapatmak zorunda kaldı mahalle baskısından. Neden? Ee, yorum yapmıyor diye. Hani neden o yorumu yapıyor diye değil, neden yorum yapmıyor diye. Gökhan Özoğuz da biliyorsunuz hani ben artık apolitik oldum demişti. Allah baskılar yüzünden sonra işte içeridekiler çıksın gibi oradan çevir kazı yanmasın. Bunlar bu kadar faşizan, Anlatabiliyor muyum? Bir kafa yapısına sahipler. Ama şimdi C H P'nin geldiği nokta, bir de bugün bütün genel başkanların adı sayılırken Deniz Baykal'ın adını saymamışlar. Zaten Deniz Baykal'dan sonra C H P'de de bir kopukluk oldu. Ama tabii Deniz Baykal'a Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu Kılıçdaroğlu'na, Özgür Özel İmamoğlu'na, bakalım Özgür Özel'e de bundan sonra kim ne yapacak? En yakındakilere dikkat etsin. Bakalım bundan sonraki Brutus kim olacak <laughs> C H P'de <coughs> demekten kendinizi alamıyorsunuz. Şimdi bugünkü kurultayı tabii ki herkes öyle izledi. Hepimiz sonucu biliyor. Hani malumun ilanı. Hani bir tane daha aday vardı. O zaten adaylıktan sabah çekildi hemen. Ya sanki çok büyük bir şey, zaten biliyorduk. İşte Berhan Şimşek'in adaylığının, yani imzaları fazlasıyla imza toplamasına rağmen beş dakikayla kabul edile, edilmemesi, o da çıldırdı etti. Bu konuda kendisine hak veriyorum. Yani e, C H P budur. Anlatabiliyor muyum? Ve hala hala Özgür Özel e, Cumhurbaşkanı'nı e, hakaret ederek onu seçenleri de aşağılıyor. Yani sizi beni de aşağılıyor. Ama bunun yargı yolu açılması lazım. Bugün işte bayağı e, tepkiler geliyor ve e, yargı yolunun açılması lazım. Özgür Özelliği, Özel'in dokunulmazlığının kaldırıp bu kadar pervasızca, yani bu ülkenin Cumhurbaşkanına karşı, bak kim olursa olsun, kim olursa olsun bu şekilde konuşması, gerçekten bunun da yargıda bir karşılığı olması lazım. E, bununla da alakalı herhalde girişimler olacaktır. Hükümet kanadından da bunlara e, gerekli e, e, tepkiler geliyor. <coughs> Bu arada Tuluyhan Uğurlu, biliyorsunuz çok iyi bir piyanist sanatçımız, çok güzel bir şey söylemiş. Ailesinden onlarca şehit vermiş, bin yıldan beri bu topraklarda yaşayan bir Oğuz evladı olarak kimse bu toplantıyı bana izletemez. An itibariyle C H P'de cep e, kurultayını izlemiyorum. Referansı Yunan olan hiçbir şeyin ömrü bir yıldan fazla olmaz. Hayatlarında şehir devletinin ötesine geçememiş, devlet kurmaktan aciz, kültürlerini oradan buradan araklamaya, arakladıklarıyla idare eden ve şu anki devletlerinin kuruluş bildirgesinde bir tane Yunanlının imzasının olmadığı bir devleti referans gösterenlerin cep kurultayı hayırlı olsun, üzgünüm. Aslında çok güzel özetlemiş. Gerçekten çok milliyetçi bir insan ve ben kendisini hem sanatçı olarak hem de duruş olarak çok seviyorum. Yani şu saatten sonra Özgür Özel amacına ulaşmıştır. Size daha önce de söylediğim gibi C H P'nin bundan sonraki Cumhurbaşkanı adayı Özgür Özel'dir. Ve Yılmaz Özdil'in dediği gibi mesir macunu demiş. Nereden aklına geldiyse, Manisalı olduğu için mesir macununu hani sarayda böyle baka baka diyor. O artık bilemem ama C H P'nin halktan hiç ne kadar uzak olduğunu, C H P'nin hiçbir zaman bu halkın tamamına hitap etmediğini, hep kısa böyle az bir kitlenin partisi olarak baskı ve hegemonya kuran bir parti olduğunu bir kez daha görmüş olduk bu yaşanan olaylarla. Ve e, C H P kadar partisini yoran, yani ülkeyi yolan, yoran e, başka bir e, parti de yok bu ülkede gerçekten. Parti de yok bu ülkede. Çok ciddiyim. Yani ha şimdi C H P kurultayından ne çıkarttık? Özgür, e, Yılmaz Özdil'in dediği gibi tamam, Mesir Macunu Cumhurbaşkanı <laughs> adayı olmuştur. Onu mu çıkarttık? Onun tabiriyle söylüyorum. Yani e, bu e, C H P'nin kendi iç savaşları ve hep birilerinin piyonu gibi. Bak Amerika'da Trump karşıtı eylemler başladı bin iki yüz yerde ve bin iki yüz galiba, yanlış söylemiyorsam. Orada da bir sarı Pikachu oldu. Bizde de bir Pikachu, sarı Pikachu. Bu arada İsrail'de de protesto, Netanyahu karşıtı protestolarda orada da bir Pikachu çıktı. Yani e, işte Gezi'deki kırmızı elbiseli kadın piyano çalan adam şimdi İmamoğlu için yapılan mitinglerde semazen, maskeli semazen, onu da bir dergi başlık olarak hani bunlar şöyleler böyleler. <coughs> Bu arada Ekrem İmamoğlu cezaevinde Nutuk okuyor, Kur'an-ı Kerim okuyor, Hacı Bektaş Veli okuyor. Yani garip garip böyle, bunu dün söyledim. Amerika'daki şeylerde de e, eylemler var Trump'a karşı. Trump ne yapıyor? Trump da golf oynuyormuş. Trump da golf oynuyormuş. Yani e, Tulihan Uğurlu'nun da dediği gibi sen eski Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in, anlatabiliyor muyum? Kalkıp da seni savunmasından medet umuyorsun. Kalkıyorsun başka ülkelerden yardım istiyorsun. Ge- resmen gelin bizi işgal edin derdinde Jön Türkler diyorsun. Ha tabii o Abdülhamit'i izlediyseniz İngilizler geldiğinde İngiliz elçisinin arabasını e, Osmanlı'nın Osmanlı'dan tabii çıkmışız. E, Türklere arabanın atlarını çıkartıp o sahneyi hepiniz izlersiniz. Jön Türkler kimmiş oradan anlarsınız. Anlatabiliyor muyum? Yani biz Jön Türkleriz diyor. Abi biz hepimiz şeyiz, Atatürkçüyüz. Hepimiz bu Türkiye. Ha bir de C H P'de yeni bir şey, Cumhuriyeti biz kurduk diyoruz. Cumhuriyeti siz ne kurdunuz? Cumhuriyeti Atatürk kurdu. C H P'yi de Atatürk kurdu. Siz kendinizi Cumhuriyet'in sahibi, işte bunlar böyle bir enteresan bir şekilde e, e, kafa yapısına sahipler. Siz Cumhuriyeti kurmadınız ya. Cumhuriyeti Atatürk kurdu. Sonra da C H P'yi kurdu. Ha şimdi hayatta olsa kurduğuna da pişman olurdu herhalde. O ayrı bir konu da sizi görünce Bir de enteresan bir kitle var ya, seçmen kitlesi. Bunlara her şeyi inandırabiliyorsunuz. İşte bir tane kız var, onu da dinleteyim size. İşte Ekrem İmamoğlu'nu nereden tanıdığını anlatan ifadeye bakın.
Ekrem İmamoğlu bizim başkanımız. Hatta benim arkadaşım onun sitesinde oturuyor. Onun sitesinin havuzunda yüzmüşlüğü vardı. <laughs> Gerçekten. Neyse. <laughs> Neyse, neyse tamam. <laughs> Hayır, hayır. Yani, tanınma şeyimizi söylemeye çalışıyorum. Ekrem İmamoğlu bizim başkanımız. Hatta benim arkadaşım onun sitesinde oturuyor.
Abi şimdi bu seçmen kitlesine her şeyi kitlersiniz. Yani diyorlar ya Ekrem İmamoğlu çıktı, İmamoğlu çıksa ben çaldım desek gereksiz ya. Bütün belgeler var. İtirafçılar var. Sonra şimdi cezaevinden Murat Ongun ön alıyor. İşte bazı iş adamlarına baskı yapıldığını duyuyoruz falan, hani itirafçı olun diye. Yahu belge var. Belge var. Tatlıcı, tuzlucu, börekçi. Nerede bunlar? Yani pandemide yüzlerce olmayan konser. Nerede bunlar? Yani bütün iş adamları itirafçı oluyor. Ama şu kafa yapısındaki bir seçmen kitlesini siz neyi inandıracaksınız? Benim hep size yıllardır söylediğim genç neslin kafasının <laughs> akıllı oldukları ama kafalarının çalışmadığı. Gerçekten. <coughs> Yani e, bir ülkede kendi e, insanına bu kadar yabancı, bir ülkede bu kadar kendi insanını, yani Allah bunların eline düşürmesin. Yani çok ciddiyim. Yani Allah bunların eline düşürmesin. Şimdi bak Özgür Özel, düşmanımız Türkiye, dostlarımız Avrupalılar. İngiliz The Time gazetesinden Liz Chokman'a konuşan Özgür Özel, batılı devletlerin Türkiye'ye müdahale etmemelerini eleştirdi. Demokrasinin beşiği olan topraklardan tepki gelmemesi sorunludur dedi. Abi Gaffar Yakınca paylaşmış bunu da. Abi böyle bir şey düşünebiliyor musunuz ya? Batılı ülkelerden ülkesine müdahale gelmesini bekleyen bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı. Hani bizim o asil bir sözümüz vardır ya, kol kırılır yen içinde kalır diye. Şimdi yine mitingler yapacaklarmış, işte Şişli'de başlayacaklarmış. Bu arada Şişli kent lokantaları kapatıldı falan diyorlardı. Açıklama yapıldı. Tedarik zamanında tedarik yapılamamasından dolayı ara verilmişti. Hepsi teker teker açılıyor. Bence kent lokantaları sonra yine eskiden olduğu gibi ücretsiz. Bakın kaç kişi özellikle <coughs> Üsküdar bölgesinde evlerine sefer tasıyla yemek belediye götürüyordu. Onlar kesildi. Bu kırk liralık kent lokantalarıyla sanki ucuza yemek veriyorlarmış gibi bir şey oldu. Sanatçı Semiha Yankı da şöyle bir şey söylemiş. Bütün dizi oyuncuları, şarkıcılar, tüm sanatçılar çıkmayın T R T'ye. Madem öyle bir tavır alınıyor biz de alalım. Bakalım ne yayınlayacaklar. Zaten izlenmiyor. İyice düşer reytingler. O zaman belki davranışları değişir. Abi bak bunlar her şeyin merkezinde kendilerini zannediyorlar. Çıkmayın be. Hiçbiriniz çıkmayın. Gerçekten T R T de bundan sonra çıkartmasın. Siz yoksanız sanat da mı yok? Hayır var. Tekrar ediyorum, bence diziler ve şeyler çok daha az olmalı. Daha çok belgesel çektirin, kültür yapımı çektirin. Abi kendilerini olmazlarsa, ha bu arada Ekrem İmamoğlu'na benzeyen bir tip TikTok'ta para topluyor. Aynı Atatürk'e benzeyen bir tip hala para topluyor ya ve bu kitle bunlara para veriyor ya. Ekrem İmamoğlu'na benzerliğiyle adam binlerce lira TikTok'ta para toplamış. Abi kitle her şeyi kilitlemeye müsait bir kitle. Bu adama hadi bu bunu akıl etmiş, ona para, para verenlerin aklına ben ne diyeyim? Değerli dostlar. Batı'dan demokrasi bekliyor. Amerika'dan demokrasi bekliyor. Rümeysa'yı biliyorsunuz. <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri'nde Filistin'e destek verdiği gerekçesiyle göre, e, gözaltına alınan doktora öğrencisi Rümeysa Öztürk'ün gözaltında ilaçlarına erişimi olmadığı için üç kez astım krizi geçirdiği belirtildi. Diğer yandan bölge yargıcı Ört, e, Öztürk'ün Vermont eyaletinde yargılanmasına karar verdi. Hani demokrasinin beşiği dediği Amerika ile şey var ya, anlatabiliyor muyum? İşte orada da bu olay. Evet ama tekrar edeyim, Kız Kulesi'nin çalındığına inanan, Devlet Bahçeli'nin öldüğüne ama ölüsünün saklandığına inanan, Allah ömür versin. Sonra ortaya çıkınca da onun değil dubler olduğuna inanman, inanan ve inanmak için hala kendini zorlayan bir kitleye siz bir şeyi anlatamazsınız. Allah'tan öyle daha büyük bir kitle var ki şuurlu ve doğru görebiliyor olayları. Evet. <coughs> Netice itibariyle bugünkü C H P kurultayında malumun ilanı oldu. Hani oldu da bitti maşallah. Alelaceye getirilir yani böyle. Ha, şaibeli kurultay davası da herhalde düşer çünkü üstüne yeni bir tane yaptırıldı ama onun için yine suç duyurusunda bulunulabileceği söyleniyor. Bakalım ne olacak ama bugünkü kurultayda Özgür Özel'in bir ülkenin Cumhurbaşkanı'na kim olursa olsun söylediklerinin önünü e, doldu, arkasının önünün doldurulması lazım ve e, gerekli hukuki işlemlerin yargı sürecinin de başlaması lazım. Böyle değil ya, böyle siyaset yapmayın ya. Böyle bir böyle bir siyaset dili kullanmayın. Gerçek manada sosyal demokratlar var ya, yani onlar da artık bezmiş durumdalar şu tablo. Ama dert ne? C H P'de Ne yapmak? Zevki sefa içinde muhalefette hayatını sürdürmek. Şimdi bakalım. Dedim ya, Ekrem İmamoğlu'nu da Özgür Özel <laughs> yedi diyelim tabiri caizse ama tarih tekerrürden ibarettir, öyle değil mi? Bekleyip göreceğiz. Evet efendim, bugünkü kurultayın yansımaları bunlar. Ha, yanıldık mı? Hayır. Bu ülkede haklı çıkmaktan yorulduğumu her zaman söylemiştim. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.